Evet arkadaşlar, şimdi biz okul alışverişine eksikler alacaktık. Çünkü ben öğretmenimiz istedi. Şimdi son kartonu siyah ve renkli.
Evet arkadaşlar. Tamam. Neler almışız bakalım.
İki tane fırça ismini unutuyorum.
Kaç numara aldın? Bir 5, bir 7.
6 ile 7.
6 7 mi aldın?
5 ile 7.
Tamam.
Bir tane arkadaşlar sulu boyamız.
Tamam, çok güzel.
Strafor topları.
Tamam. 3 de farklı boyutta mı istedi öğretmen?
Evet.
Tamam.
Bant.
Tamam.
İki tane sıvı yapıştırıcı.
Tamam, güzel.
Evet. Başka bir şey alalım mı?
Bilmiyorum, bak sen istersen bana şu torbayı ver. Şeyi. Tamam.
Bakayım ben. Arkadaşlar bakalım.
Bakalım şöyle kızım. Sen gez. Bak eksiklerine. Kalem al bir tane istersen. Bilmiyorum. Kalem tıraşın var mı?
Ben şey var da ben uçlu alayım. Uçlu kullanıyorlar ya çoğunlukla.
İyi tamam, seç bir tane hadi.
Baba sen bana dur der misin?
Mor. Tamam. Dur. Tam da mora denk geldi. <laughs>
Ya da başka.
Hangi renk ya? Farklı bir şey al ya bu sefer. 07 al ama 05 ince. 07 al.
Evet. Normalde 07 alınıyor da.
Bence de 07 al.
Bundan var bende.
Evet, 07 al kızım.
Ay ne güzel. Baba bakar mısın güzel?
Bakıyorum kızım. Tamam al ya, bir tane güzel bir şey al. Hangisini istersen.
Güzel.
07 mi o?
07 mi? Yazmıyor ki. 07.
Tamam. 07 ise 07 al.
Bizim orada kırtasiyede var anne. Kırtasiyede var.
<laughs> 07 bir tane uç al o zaman. 07 uç al.
Evet vardı da var mıydı yok muydu? Bir tane yine de ek alalım.
Sen yine de al kızım. Bir tane 07 al kızım.
Bunlar iyiymiş. 07 bakalım.
İyi bir şey al ama şöyle.
Deneyelim mi baba oluyor mu babacığım?
Olur. Al kızım dene. Dur şuraya koyayım hatta.
Çünkü denemeyince şey oluyor.
Yok, 07 ise uyar ya zaten. Kalem 07 ise.
İşte bakmamız lazım.
O bitti hemen. Bir de içine kuruyor kalıyor.
<laughs>
Çıkmıyor. Bunlar hiç Anne bir de karşı
Oluyor.
Tamam mı? Tamam.
Evet. Başka bir şey almayacağız.
Tamam.
Bir de suluk alacak.
Ha suluk. O zaman suluğu da seçelim aşağıda. Hadi gidelim.
Annem nerede?
Haydi. <laughs> Dünkü pazar mevzusuna dönecek kızım bu iş.
<laughs> Vallahi ben Merhaba. Annem.
Tamam aşağı in kızım, şimdi sulu alalım.
Ben annem orada.
Heh. Burada burada, annem burada.
Suluklar burada.
Annen de suluk arıyor.
Bu Ayşe'nin olan, Ayşe'de olan.
Şey mi, cam mı plastik mi onlar?
Cam bunlar ama işte cam.
Güzelmiş de şey o yok. O için sormak istedim de kimse yok.
Ha o.
H2O.
Orada yok. Orada yok. Tek tek baktım. Tek tek baktım Olivia.
Şu o C'ymiş. Aşağıda da yok.
Ha, harfler de var burada, güzel. Ama yok, fark etmedim de H2O depoya bir sorsak.
İşte baba sen daha yeni mi fark ettin?
İşte bekliyorum.
Kızım buradan bir sorsana bir.
Bu da yumuşatmış.
To jest szkło.
To też jest szkło.
Wiem, ale to jest fajne.
<laughs> O zaman biz birisine soralım gelelim arkadaşlar.
Sor kızım hemen bak. Burada. Evet kızım O harfini arıyor. Bulmaya çalışıyor. Bakalım bulabilirse eğer.
Bulamadık.
Yok mu hiç? Bütün harfler var, o mu yok?
Bunlar yumuşak. Bu da cam, bu da cam.
Tamam ona bak. Tamam.
Baba baksana.
<laughs> O şey süt şişesi.
O süt şişesi.
Aynen.
Cammış, şimdi anlaşıldı.
Tamam o zaman kasaya geçelim mi kızım?
Bakalım yine de başka suluk.
Tamam yok, buna karşıda da bakabiliriz.
Tamam.
Tamam o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Kasada görüşürüz arkadaşlar. <laughs>